Şu B D'yi çizelim. Bu muhteşem üçlü olmuş oluyor. Yani burası da denden, D C A D de denden. doksan derece, kırk beş derece. O zaman burası da kırk beş derece. kırk beşin karşısı denden. Bu kırk beşin karşısı da denden. Şurada E, D, B, C eşkenar üçgeni oluştu. altmış derece. altmış derece. E, B, D ikizkenar üçgen. Şuraya doksandan altmışı çıkartınca otuz derece kalıyor. yüz seksenden otuzu çıkartınca yüz elli, yüz elliyi ikiye bölersek ikizkenar olduğu için yetmiş beş. yetmiş beş artı altmış eşittir yüz otuz beş. yüz seksenden yüz otuz beşi çıkartırsak kırk beş derece, cevap C.